Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, devlet okullarında serbest kıyafet uygulamasının zorunlu tutulmayacağını, veli kararıyla formaya devam edilebileceğini söyledi.
Belirsizlik yok. O konuda biliyorsunuz serbest kıyafet uygulaması var. Serbest kıyafet uygulamasının içerisinde yönetmeliğe göre özel okullar velilerin %60'ı eğer okullarında forma uygulamasına devam etmek istiyorlarsa bunu tercih edebiliyorlar.
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin ile birlikte bir dizi programa katılmak üzere Gaziantep'e geldi. İlk olarak Gaziantep Valisi Erdal Atay'ı makamında ziyaret eden Bakan Avcı, tıpkı özel okullarda olduğu gibi devlet okullarında da serbest kıyafet kararını velilerin verebileceğini, bunu sınırlayan herhangi bir engelin söz konusu olmadığını vurguladı.
Bu devlet okullarında da eğer veliler kendi aralarında anlaşırlar ve formada devam edelim, formayı önümüzdeki yılda da veya yıllarda da çocuklarımıza serbest seçimle ama kimse kimseyi zorlamadan velilerin kendi hür iradeleriyle, kendi serbest seçimleriyle böyle bir tercihte bulunurlarsa buna kimsenin bir diyeceği olmaz. Çünkü bu da netice itibariyle vatandaşın tercihidir.
Serbest kıyafet uygulaması ile ilgili yönetmeliğe göre özel okullarda velilerin %60'ı forma giyilmesini istediği takdirde bu uygulamaya devam edilebileceğini anlatan Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, bu serbest kıyafetten geri adım anlamına da gelmez. Tam tersine serbest kıyafet uygulamasının seçeneklerinin ne kadar geniş olduğunu gösterir. Veliler okul yönetimiyle birlikte anlaşarak forma konusunda bir ittifak sağlarsa, formayı tercih ederlerse bunun önünde yasal bir engel yok diye konuştu.
Ama yönetmelik çok açık. Özel okullarda zaten veliler kendileri rahatça seçim yapabiliyorlar.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin ise Gaziantep'in yaşadığı yoğun göç sonrası eğitimde istenilen yere gelemediğine dikkati çekti ve o yüzden daha fazla derslik, daha fazla öğretmen ve daha fazla başarı istiyoruz diye konuştu.